Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Haziran ayı boyunca kova burçları ve yükselen kovaları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili kova burçları, Haziran ayına başlarken altı Haziran itibariyle Venüs Boğa burcuna geçiyor. Dördüncü evinizde ev, aile, yuva, ev içinde düzen gibi konulara vurgu yapıyor. Venüs burada yönetici olduğu bir burçta olduğu için çok güçlü çalışıyor. Ev konularında maddi konular, estetik, güzellik, sanat, ilişkilerde huzur arayışı ön plana çıkıyor. Özellikle bu dönemde doğayla temas etmek veya değer verdiğin şeylere yönelmek, kalıcı bağlar kurmak için de ideal bir dönemi gösteriyor. İlişkilerde daha sağlam temellerin atılacağı bir sürece işaret ediyor. sekiz Haziran itibariyle Merkür Yengeç Burcu'nda, yani altıncı evinizde. altıncı eviniz günlük rutinleriniz, işiniz, sağlığınız, iş alanınız, iş ortamınızdaki durumlar, kardeşler, yakın çevre, zihinsel süreçleri beraberinde getirebilir. Konuşmalar daha içsel olabilir, daha sezgisel olabilir, duygular daha ön planda veya duygusal temalar şekilleniyor olabilir. Aile, aile birliğiyle ya da işte aile içerisinde yapılan işler, iletişim artıyor. Daha böyle geçmişe dönük konuşmalar, daha nostalji gündemleri söz konusu olabilir. Arkadaşlar yirmi altı Haziran'a kadar da Merkür altıncı evinizde işinizle ilgili düzenlemeler, sağlığınızla ilgili düzenlemeler olabilir. Sağlıkla ilgili konularda güzel haberler de ön plana çıkabilir. on Haziran itibariyle Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiyor. Yani Kova Burcu'nun altıncı evine. Şimdi Jüpiter Yengeç Burcu'nda iki bin on üç Haziran iki bin on dört Temmuz ayları, yani o bir yıllık süreçte Jüpiter Yengeç Burcu'nda kalmış altıncı evinizde hayatınızda ne gibi e, güzellikler getirmişti? Şans ve fırsatların gezegeni Jüpiter çünkü. E, tabii ki e, sağlık alanında özellikle şifalanma getiriyor, bedenle barışma getiriyor. İş ortamında huzur, e, huzursuzluk varsa e, bunu bitiriyor. Günlük hayatın düzene giriyor. Jüpiter sana plan yap, her şeyin yolunda mesajını verecek. Daha sağlıklı, daha üretken, daha şans ve fırsatların olduğu bir dönem. Yaratıcılığın artıyor. Belki evden online çalışma süreci başlayabilir ve huzuru yakalayabilirsin, depresyonu bitirebilirsin. Şifalanma döngüsü çünkü. İş bekleyenlere, iş arayanlara da çok güzel fırsatlar getirebilir. Hayırlı olsun diyorum. otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar Jüpiter sizin altıncı evinizde. Bu saymış olduğum konularla ilgili şifa süreci başlasın diyoruz efendim. Şans ve mutluluk getirsin Kova burçlarına.
on bir Haziran'da Yay burcunun yirmi derecesinde, yani Kova burcunun on birinci evinde bir dolunay gerçekleşiyor. Burası e, sosyal çevre, arkadaşlar, arkadaşlıklar, grup ve takım çalışmaları, kalabalıkların olduğu alan ve gelecek planlarınızla ilgili bir tamamlanma sürecini beraberinde getirebilir. Yöneticisi Jüpiter olduğu için altıncı evinizde iş yaşamınız, kariyer hayatınız, kariyerden elde etmiş olduğunuz gelirlerle alakalı bir gelecek planı oluşturabilirsiniz anlamına geliyor. E tabii ki üniversiteler, eğitim, yüksek eğitimle ilgili bir takım şans ve fırsatları da beraberinde getirebilir diyebiliriz e, bu alana. Ve arkasından e, on beş Haziran'da Jüpiter-Satürn karesi başlıyor. Jüpiter-Satürn karesi biraz zordur, zorlar. Ama sorumluluklarınızı doğru bir şekilde yerine getirdiğinizde de sizi e, bu gerilimden de uzaklaştırır. Ama gerilim kapıda diyebiliriz. on beş Haziran'a dikkat ediyoruz. E, üçüncü ev ile altıncı ev, yani konuşmalar, işte patronlar, şefler, amirler, üstümüzdeki kişilerle aramızda bir takım gerginlikler hissedilebilir. Ama biz sorumluluklarımızı yerine getirdiğimiz takdirde e, sorun kalmayacaktır. Büyük hedefleriniz varsa yeni bir araba almak isteyebilirsiniz, yeni bir motorlu araç almak isteyebilirsiniz, iş kurmak isteyebilirsiniz. Eksikleriniz varsa bunları tamamlamaya çalışın. Özellikle ailevi sorumluluklar ve bireysel özgürlükler arasında denge kurmanız gerekebilir. İşiniz ve ailenizle arasında bir düzen kurmanız gerekebilir. on yedi Haziran'da Mars Başak Burcu'na geçiyor. Mars'ın Başak Burcu'na geçmesi sizin sekizinci eviniz, yani ortak kazançlar, e, ortaklıklardan elde ettiğiniz gelirler, eşin parasıyla alakalı bir detay, bir analiz durumu, bir düzenleme, kredi kartı ödemeleri, bankalarla ilgili bir düzenleme söz konusu olabilir. Daha detaycı düşünebilirsiniz, daha çözümcül yaklaşabilirsiniz olaylara, konulara ve durumlara. Mars Başak Burcu'nda daha detay, daha ayrıntı ön planda olacaktır. Fazla para harcamamaya ya da geçmişten gelen ödemeler, işte aniden çıkan ödemeler, efendime söyleyeyim cezalar, trafikle ilgili konular falan gündeme gelebilir. Bunlara karşı da dikkatli olun, ihmal etmeyin, kontrollü gidin derim. En azından farkında olursak bunu daha iyi atlatabiliriz. on sekiz Haziran'da Jüpiter-Neptün kare açısı var. Hayaller ve gerçekler arasındaki çatışmalar. Şimdi daha böyle uyanık olmamız gereken bir zaman dilimi on sekiz Haziran. Daha idealist ya da safça davranırsak hayal kırıklıkları yaşanabilir. Özellikle finansal konularda ve duygusal konularda hayalcilikten uzak durmakta fayda var. Mümkünse ayaklarımız yere sağlam bassın bu dönemde. yirmi Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. altıncı eviniz hareketleniyor. E, aile, kökler, güvenlik ön plana çıkıyor. Daha yumuşak, daha koruyucu, daha besleyici iş alanında olacağınız bir dönemi gösteriyor.
Ev düzenlemeleri, iş yerinizde düzenlemeler için de uygun bir zaman. yirmi dört Haziran çok güzel bir yere not edin. yirmi dört Haziran'da Güneş Jüpiter kavuşumu var. Büyük bir aydınlanma, büyük bir fırsat, şans kapıda diyebiliriz. İşinizle ilgili, iş konusunda bir haber gelebilir. Aileyle ilgili sevindirici bir takım gelişmeler ya da duygusal tatmin ya da yeni bir başlangıç gündeme gelebilir diyoruz. yirmi beş Haziran'da ise Yengeç Burcu'nun dört derecesinde çok güzel bir yeni ay var. Hem Jüpiter hem Güneş hem yeni ay. Ee, burada özellikle aile bireyleriyle yapılan işler olabilir, günlük rutinleriniz, ev hayatınızla ilgili içsel anlamda bir huzur. Bakın, duygusal bağlar yeniden e, başlıyor. E, köklere dair yeni başlangıçlar olabilir. Evlenmek, taşınmak, aile kurmak, iç dünyamızı yeniden e, yapılandırmak için çok güzel bir zaman dilimi. Bu kadar gezegen toplanması Yengeç Burcu'nda hem de yeni ay ve yirmi sekiz Haziran'a kadar devam eden e, ayında hilal fazı yeni bir şeyler başlatmak için çok güzel bir dönemi işaret ediyor. Başlatmak istediğiniz konular varsa özellikle yirmi dört Haziran ve yirmi sekiz Haziran tarihleri arasını mutlaka değerlendirin. Çok güzel büyüten, genişleten, bolluk ve bereket sağlayan bir dönem sevgili kovalar. yirmi altı Haziran'da Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Tam neresi? Onun e, Aslan Burcu karşı devresi. Kova burcunun karşısı Aslan. yedinci ev. İlişkilerinizde tartışmamaya özen gösterin. Ee, özellikle burada hani ifade biçiminiz daha canlı olabilir, daha özgüvenli olabilir. Biraz ego devreye girebilir. Ego bazlı iletişime dikkat etmekte fayda var. Eşinizle, partnerinizle, ortağınızla e, dikkatli olun iletişimde. Ne yapabilirsiniz? Sahneye çıkmak, yaratıcı konuşmalar yapmak, fikirlerinizi eşinizle, partnerinizle, ortağınızla paylaşmak veya fikirleri parlatmak bu dönem çok güzel olabilir. Yeni projeler ön plana çıkabilir. Yeni projeler başlatabilirsiniz. Güzeldir, güzel bir dönemdir. Ancak hani sizi bir seçime de götürebilir. Yani bir karar aşamasına da götürebilir yirmi altı Haziran. Bu yengecin yeni ayı, Güneş ve Jüpiter kavuşumu özellikle sizi besleyen yeni kapılar açıyor. İş alanınız, iş ortamınızda çok güzel yeni başlangıçlara da götürebilir. Buraları güzel değerlendirin derim sevgili kovalar. Şans, fırsatlar, işten gelen güzel, güzel haberler Haziran ayını mutlu bir hale getiriyor. Hepinize Haziran ayında sağlık, mutluluk, neşe, huzur, sıhhat birlikte gelsin diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.